Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz örgümün boyun kısmını nasıl çalıştığımı göstereceğim. Tamamı da YouTube kanalımda var. Bakabilirsiniz. Siz de tamamını benimle birlikte örebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden bu kısmı tamamlayayım. Hemen boyunu çalışalım. Bakın bu kısmı tamamlamış olduk. Hemen boynu çalışmaya başlayalım. Bu lastiği nasıl yapacağız? Hemen göstereyim. Kaydıraraktan boşluğa geçtim. üç tane zincir çekiyorum. Bir sıra boyunca arkadaşlar ikili trabzan çalışacağız. O ikili trabzanların üzerine de lastiklerimizi yapmaya başlayacağız. Bakın her bir boşluğa ikili trabzanlarımı eklemeye başladım. Ee, tığ işi, ikili tığ işi trabzan, özür dilerim. Tığ işi lastikler çok fazla çeşitleri var. Ben bu şekilde bir lastik yapacağım. Bu lastik örneğini de ben çok beğeniyorum. Birçok yerde de kullanıyorum. Hemen bakın bu sırayı ördüm geldim ki şu yan tarafı da nasıl çalıştığımı görün istiyorum. Burada duruşu çünkü farklı. Bakın şu boşluk noktasındayım. Boşluklara sadece iki tane ikili trabzan ekliyorum. Daha sonra şuradaki ikili trabzanın iki kanadına alacak şekilde ikili trabzan ekliyorum. Tekrar iki kanadını alıyorum bakın. Bu şekilde bir ikili trabzan daha ekledim. Tekrar boşluk noktasına geldiğimde yeniden boşluğa iki tane ikili trabzan ekliyorum. Yan tarafı da bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bakın bu noktadayım. Burada iki kanadını alaraktan tığımın üzerine yeniden ikili trabzanlarımı ekliyorum. Bu kısım da çok kolay. Tüm ayrıntıları veriyorum arkadaşlar size. Sizler de güzel güzel örgüler yapın, örün, işler çıkartın istiyorum. Bakın bir sıra boyunca yanları, etrafı güzelce dolaştık. Şimdi lastiğimizi yapmaya başlayabiliriz. Bu kısım da çok kolay. Her şeye çok kolay diyorsun Müslüme, biz nasıl yapalım diyebilirsiniz ama e, ilk başta ben de bilmiyordum hiçbir şeyi. Öre öre, deneye deneye, yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi de her şeyi kusursuz biliyorum demiyorum. Ama e, yapmaktan keyif alıyorum. Yaptıklarımı da sizinle paylaşmaktan çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Sizler de bir desteğinizi benden esirgemeyin. Abone olun lütfen. Emeğimin karşılığı bir beğeninizi isterim. Bu şekilde lastiğe de başlayalım hemen. Nasıl? Trabzanımın, ikili trabzanımın hemen bu tarafından bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir de arka taraftan ikili trabzan bakın.
Hemen göstereyim. Tığımın başına ipi aldım. İkili trabzanımı arkadan örüyorum. Bir önden bir arkadan, bakın bu trabzanımın da önden alaraktan örüyorum. Normalde tepelerine batıyorduk biliyorsunuz. Öyle değil. Arka tarafından alıyorum. Hemen kameramı birazcık bu tarafa doğru çektim ki daha düzgün, net görülsün. Bu kısımda anlaşılır olmuştur diye tahmin ediyorum, düşünüyorum. Bakın, aldım tepeden, ördüm. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi biraz ilerledim. Peki ilk sıradan sonra ikinci sıramızda nasıl yapacağız derseniz, bütün sıralarda arkadaşlar önden ördüğünüzü önden, arkadan ördüğünüzü arkadan örecek şekilde ilerliyoruz. Bakın bu kısmı arkadan örmüşüm, zaten belli. Yine o kısmı arkadan ikili trabzanımı ekledim. Yeniden bakın bu önden şekilde yaptıklarımın tepesine batıyorum. Yine önden gelecek şekilde ikili trabzan örüyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın arkadan olanlar da bu şekilde gözüküyor. Boyun kısmı tamamladıktan sonra etrafını da aynı şekilde bu lastiği yapacağım. Tek sıra ilk önce ikili trabzan öreceğim. Onun üzerine de önden ve arkadan gelecek şekilde lastiklerimi yapacağım. Bütün çerçeveyi oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Sonuç bu şekilde arkadaşlar, temiz bir görüntüsü var. Bu lastiği ben burada kullandım ama birçok yerde kullanabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.